Hasan Meşnuk, Türkiye'deki milyonlarca Suriyeli sığınmacıdan biri. Bombalardan kaçarak Türkiye'ye geldi ve şu anda Konya'da yaşıyor. Mobilyacılık eğitimi alıyor. Zor günleri ve Türkiye'de hayatının nasıl değiştiğini N T V'ye anlattı.
Akrabalarını kaybetti. Evi bombalarla yıkıldı. on beş yaşındaki Suriyeli Hasan Meşnuk ailesiyle birlikte bundan beş yıl önce Türkiye'ye sığındı.
Suriye'de benim iki tane e, kuzenim öldü. E, birisi oğlan yaşı dört yaşında, kız iki yaşında. Uçaktan bomba attılar. Bizim evimiz kalmadı, yıkıldı. Çok zor bir şey yaşadık Suriye'de. Yaşadığım şeyler kimse yaşamasını istemem ben.
Zor günleri geride bırakan Hasan, şimdi Uluslararası Çalışma Örgütü'nün Hayata Fırsat Projesi kapsamında Konya'da çıraklık eğitimi alıyor.
Suriye'de sadece üçüncü sınıfa kadar yani okudum ben. Bir daha okula hiç yazılmadım. Şimdi bir daha yazıldım. İlk başladığım neydi? Mobilyacı olarak başladım. Döşeme yapıyorum şimdi mesela. İşteki gayet memnunuz. Ustamız gayet memnun ben, benden.
Suriyeli Hasan eğitimini tamamladıktan sonra kendi iş yerini açmak istiyor.
Beni Suriyeli göre görmüyorlar. Kardeşler olarak diye, diye görüyorlar. Mobilyacıya devam etmek istiyorum. Ve de ben mesleğimden çok seviyorum yani öğrenmek istiyorum. Ve kendim mağazamı açmak istiyorum.